Merhaba, Dekor Delisi'ne hoş geldiniz. Hayallerinizi süsleyen betonarme evlerinizi ekonomik fiyatlarımız ve modern tasarımlarımızla hızlı bir şekilde yapıyoruz. Bütçenize ve tarzınıza en uygun, kaliteli, şık ve trend evler inşa etmek bizim işimiz. Sizlere en iyi hizmetleri en ekonomik fiyatlarla sunabilmek için çok çalışıyoruz. Biz müşteri memnuniyetini değişmez ilkemiz olarak benimsedik. Modern projelerimiz ve dürüst iş ahlakımızla daima yanınızdayız. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, sabit fiyatlarımız ve bütçenize uygun ödeme koşullarımızla sizlere bir telefon kadar yakınız. Web sitemiz içerisinde yüzlerce farklı proje sizleri bekliyor. yedi yirmi dört iletişim numaralarımızı arayarak ücretsiz keşif, tasarım ve maliyet hizmetlerimizden mutlaka faydalanın. Müşteri hizmetleri numaralarımız sıfır sekiz yüz elli dört yüz doksan beş sıfır beş yüz elli iki, sıfır beş yüz otuz iki altı yüz elli dört otuz beş seksen.